Hacer Teyze ve Torunları. Hacer teyzemiz hasta eşi ve altı torunuyla kirada oturduğu bu evde yaşam mücadelesi veriyor ama ev bu yükü kaldıramıyor. Çatısı akıyor, duvarlar çatlak. Sadece bir oda var ki yağmurdan korunabiliyorlar. Ancak Hacer teyze için asıl dert damlayan tavan değil, on beş yaşındaki torunu ilik kanseri. Eşi ise iki buçuk senedir çalışamıyor. Hastalığı ilerledikçe görme kaybı da artıyor. Emekli maaşı da başka bir geliri de yok. O yüzden Hacer teyze sabahın ilk ışıklarıyla yollara düşüyor. Kağıt ve hurda toplayarak evi ayakta tutmaya çalışıyor ama geçim sıkıntısı, biriken kira ve bakkal borçları her geçen gün biraz daha ağırlaşıyor. Hayder olarak üç yıldır Hacer teyzeyi yalnız bırakmadık. Her ay kumanya, dönemsel kahvaltılık ve zekat fitre yardımlarıyla Hacer teyzemize destek olduk. Bu sokaklar bizim. Hayder olarak Hacer teyze gibi bizim sokaklarımızda mücadele veren nice kardeşimizin yanında olmaya devam edeceğiz.